Arkadaşlar, bugün biz Omnitrix moduna bakacağız. Yani Omnitrix modunda hayatta kalmada oynayacağız demekteyim. Bakalım Minecraft'ı bitirebilecek miyiz? İnşallah böyle diğer çocuklar gibi mal işler yapmayayım. Yazma yapmayayım. Böyle tilki, tilki, yok apar. Beni Minecraft'tan attı, yanıt vermiyor ya. Bug mı oluştu ya, bu ne? Omnitrix modu bayağı bir işe yarıyor. O dört kol olunca bir vuruyorsun, her şey yok oluyor, gidiyor. Neden yanıt vermiyor Minecraft? Ben arkadaşlar, çünkü ben sabah erkeninde kalktığım için esneyebiliyorum. Ben 10 HDD var. Oha. Uş. Uçuyorum ha. Oha. Oha. Evet arkadaşlar, ben ağaç arayacağım. Önce bunlardan bir kazalım. Bir. Hadi. Ha. Hayır, Minecraft'ta iyi. Minecraft ilk bulanlar böyle hep zengin fakir oyunları oynayıp duruyor ya. Sen ne yapacaksın ya? Zengin fakirden like mı katıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Onu anlamadım. Böyle modlu tanıtımlar çok eğlenceli oluyor. Bir de modlu tanıştığınız için iyi. Modla tanıtabildiğimiz için böyle daha çok like geliyor. Çünkü çok güzel modlar. Arkadaşlar, bu modun açıklamasını bırakacağım. Bunu bir tane uygulamadan yükledim. Çok kolay. O kadar kolay ki yüklenmesi. Ben de aradım. Bir dakika. Bir dakika, ben dört olsam bedava. Aha. Gel bakalım. Ve ben sakin modda ayarlamışım. Normal, evet. Gel lan bozayı. Hop. Aa, tek attım. Bozayı yerin dibine soktum. Bu ne? Arkadaşlar, gördünüz mü? Bozayı yerin dibine soktum ve çakmak şey geldi. Ben buna ne yapacağım ya? Git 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 git. Şimdi arkadaşlar, ben bunlarla <clears throat> Evet, tek attım. Böyle de kasabilirim. Onlara ihtiyacım yok. Atayım şu kar toplarını. Arkadaşlar bu mod ya ay sabır. Ben bir en üste çıkacağım. Daha karga sincap gibi. Git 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 git. Çakıl taşıyla kumu ne yapacağım ben? Aman. Dörtten. Oğlum bak. Sabrımı zorlama ya. Git. Bu. Bu. Evet arkadaşlar, hiç bir şey dokunmayacağım. Ne kadar uçtum gördünüz mü? Sincap gibi yerli yolları kırıyor. Dört kollu da bir şey yapamıyorum. Formu değiştiriyor. Ben Efe karakteri olmuşum. Bunun adı Efe. Ya düşünmeyin Efe belki mi ki YouTuber'lar söylemiyor. Arkadaşlar bu bir modda ilk defa böyle fazla kaybı olan kişiler şaşırabiliyor çünkü böyle çok fazla kaybı var. Hiç ölmem diyenler oluyor. Ya işte böyle apendik falan var ama onlar artık umursamıyor. Çünkü çok çok değişik değişik modlar yükleyebiliyor ama ben az az mod yükleyebiliyorum. Böyle tank modları falan filan var. Aha dur. Ödüm koptu direkt. Şarj saat şarjım doldu da ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm bir dakika seçelim. Uzaylımızı seçelim. Bu mu olsun? Bu. Tamam. Evet. Testere gel. Koşarken ineceğim lan. Oha testere gibi. Oha. Arkadaşlar. Dört bıçaklı testere gibi her şey kazıyorum lan. Ve bunun canı dört koldan daha güzel. Ben gidiyorum. Testere gibiyim bu ne ya?
Tamam. Benim sağ yavaşça gitmem gerekiyor ama. Yuppi, testere gibi. Her şeyi kazıyorum. Wow. Acaba bunu elmas bulmak çok kolay olur lan. Direkt ısındım. Her şey çok kara kullandım bu karakteri. Canım çok azaldı. Bakın kazdığımız yere kadar bakın. Hiçbir şey alamamışım ya. Her şeyi yok etmişim. Ama elmas bulduğumuz zaman çok iyi olur. Ben dört kol yapacağım elmas bulmaya. Selamcık ayıcık. Lan! Lan saat! Aptal saat. Şarjım dolsa dolsun. Aptal bu saat ya. Aptal. Aa, neden doğmuyorsun? Git. Sapak. Tamam. Neredesin şimdi sen? Neredesin şimdi? Neredesin sen şimdi sen? Ayı. Neredesin sen şimdi? Ama bak ben seni şimdi yok etmezsem. Aa, karınca mısın? Bu ne lan? İşte böyle tek yersin ya. Arkadaşlar o kadar bir şey yaptık ki. Hiçbir şey bulamadık. Ondan lan gitsene. Ya. Ya oğlum ben şey istemiyorum. Oh. Git. Ya abicim lütfen git. Arkadaşlar ben arkadaşlar çok karanlık oldu. Zombilerle savaşamayacağım. Ama savaşabilirim. Zombiler zaten bana savaşmıyor ya. O iyi ya. Puh. Alayım ben kömürü buradan.
Alalım bir. Ev yapmak için ben fazla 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 fazla. Oh. Tamam. Bir tıklamıyorum bunu. Abi be. Abicim. Ha. Ha, bana ne oldu? Saldırmıyorsunuz şimdi. Creeper'cık ne yapıyorsun? Ödüm koptu. Arkadaşlar çok karanlık oldu ya. Bunu nasıl? Okum var lan. Aa, bana bir şey olmaz. Gel gel gel. Gel. Sırtımı kaşı. Gel Creeper, sırtımı kaşısana. Oo. Güzel. Bir şey olmaz zaten bana. Bu şeyler nereden geldi lan buraya? Love. Arkadaşlar love. Wee. Wee. Neyse bu lavın içine atlamak istemiyorum. Bundan vay. Tınk. Anlamı satayım, bu ne? Yanımda bir sürü şey ne yapacağım? Abi ben de gidebilir misiniz? Kar topları. Sizi hiç, hiç istemiyorum. Arkadaşlar ben hemen TP atacağım. Rastgele bir TP. Koordinat. Atamadık. Ben karlı biyomda durmak istemem ya. Arkadaşlar karlı biyomu değiştirip geliyorum. Arkadaşlar bir sıkıntı var. Yani ben Ben 10 modunu açmadan oyuna play yaptım. Evet arkadaşlar ya. Boş işler. Kaynak paketi. Arkadaşlar golem, değişik değişik golemler de var. Golems. Ama bunlara maalesef şeyde oluşturamıyorsunuz. Şeyde falan filan. Altın golem falan filan var. Bunları böyle bloklara koyarak şey yapamıyoruz. Yumurtalar bölümünde hepsi var orada. Aşağı inince. Ben Singimiz de durdu çıktı zaten. Burada bakın. Yaratıcı moddan alıp bu saati. Bir dakika lan.
Evet, saatim yok. Neyse hemen yapıp geliyorum. Bir dakika. Ne şimdi geliyor? İnşallah mod gelir. Hadi be. Evet, community sistem. Aha. Lan ben hayatta ben creative modda neden değilim? Bir de arkadaşlar benim aradığım eşyalar bunu tam arkadaşlar. Oha ama oha. Abartma. Köy bulmaya çalışacağım ya, köy yok. Aha aha. Götüme girdi ay kaptırın yere. Arkadaşlar ağaca yakınlaşamıyorum. Bu kadar hızlıyım modda. Galiba bir hakkım var bu koşma hakkı. Benim midemi bulandırdı ya. Bu ne? Vallahi ben eğilerek devam edeceğim Minecraft'ta. Arkadaşlar gidelim. Aa, oha, uçtum. Oha. Arkadaşlar şimdi bu saatin şey yapımı var. Zümrüt, kızıltaş, bir de şey gerekiyor, demir. Bunları ilk olarak köyde bulabiliriz. Yani bunlardan alalım. Bak, bakın göstereceğim birazdan. Evet, 11 trix. Demir, kızıltaş ve zümrüt. Abi ben zümrütü nereden bulacağım? Ama köy bulursak olur. Gel. O kadar hızlıyım ki şu anda köy bile bulabilirim. Köy bulmak eğlenceli gelecek bu sefer. Çünkü oyun bana hız verdi. Komut bloğuyla. Ya da kendi komutuyla. Ama aman aman nokta com. Oy, uy, uy. Yapımı da var arkadaşlar. Hayatta kalmada başlamak istiyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar canım çok azaldı. Arkadaşlar benim köy bulmam gerekiyor ya. <laughs> Köy bulmak için dedim dem dedim dem dedim dem dedim dem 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 dem. Aa. Aa.
Arkadaşlar o kadar küçük, o kadar hızlıyım ki kendimi büyük adam gibi hissediyorum. Şöyle bakınca bakın. Çimenler de uzuyor ama böyle bakınca her şey, bütün büyü bozuluyor. Bir tane hipnoziste, oha. Gel lan koyuncak. Sen benim yemeğim sen. Ayrıca dört kol olsaydım ne yapardım koyunu? Lan koyun benden aynı boyutta oluyor. Şimdi. Aa! Gel. Oynayamıyorum hızlı ya. Aa! Aa! Gel lan koyun. Bakacağım yere bakamıyorum ya. Canı doluyor burada. Böyle böyle bunu. Vuramadım. Ne olsun. Arkadaşlar ben yuvarlanan olsaydım ne yapardım? Şimdi şunu böyle yuvarlanarak dönmek istiyorum. Aha. Hayır, demir bulmam gerekiyor ya. Bir de ben kızıl taşı nereden bulacağım? Çok derinlerde o.
Oha salak.
Değil mi? Çok hızlı ya. Hızlılıktan bıktım. Omnitrix açarsam. Ya bu köy nerede acaba ya? Köy arayıp duruyorum. Bak bu turuncu köy çıksa orada ticaretçilik yapasam. Bir de ben demir golem öldürsem. Ya Kızıltaş mı? Ya, Kızıltaş. Ne çaresi var? Arkadaşlar köy bulup geleceğim. Ya da bulmayıp. Arkadaşlar aynı yeri bulmak için saatlerce durdurdum ve geldim. Şimdi arkadaşlar gereken eşyaları aldım. Kızıltaş en zoruydu. En zoruydu. En çok zoruydu da zümrüt de demir çok kolay gibi. Şimdi ortaya zümrüt. Şuralara kızıltaş, redstone tozu. Redstone tozu.
Ben geçmiştim onu.
Redstone tozu. Bir de şundan. Omnitrix geldi.
İçmek için içmiştim. Bok gibiydi ama tadı. Hem içinde bir şeyler vardı. Sen de içtin onu.
Arkadaşlar belki audio kaydı. Arkadaşlar Omnitrix'imi aldım ve evet dönüşelim bakalım. Elime tuşuyla başlıyor. Oha! Arkadaşlar ne yaptım ben burada ya?
Şimdi de ben bir daha demir bulmak istiyorum. Bundan kalan eşyalarımıza. Yok. Bundan birazcık ağaç kazalım. Ağaç kazarken biz dev gibi kazıyoruz. Kapı. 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 Oğlum senin dört kol değil misin lan?
Sen evin içinde, şey odanın içinde
Oha, ağaca tek attım. Oo, alalım alalım. Arkadaşlar, ağaç dikmeyi de unutmayalım çünkü kötü insanlar yüzünden, ağaç kesenler yüzünden, kağıt yapanlar yüzünden. Bu ya bu. Evet, böyle. Arkadaşlar, ben böyle dev, dev gibi saldıramıyoruz. Huy. Evet, o Matrix'imizi yaptık bitirdik. Arkadaşlar, ben oraya ben spawn point çekmiştim o yere ama saatlerce uğraştım, sonra spawn point çektiğimi hatırladım. Oldum. Creative moddan tabii ki de yapmadım. Gidelim. Abi, ben bu madene mi gitmiştim ya? Benim yaptığım maden o kadar uzaktı ki. Oldum. Aramakta şey oldum. Böyle zombiler falan filan vardı. Ya abicim. Git buradan. Bak, sabrımı zorlama. Ama ben dört kolu neden çıkamam ya? Mal mıyım ben? Mal dört kolu. Ay.
İşte pasta kaldı.
Ya.
Bir git buradan.
Abicim kalk tepemden de tepemden git.
Ver abi, nereye atıyorsun Hamza?
Gidin abi, maalesef gittim. Allah! Oha! Demir. Alalım demirlerimizi.
Sen odanın içinde
Evet, çok güzel. Evet. Yeah. Arkadaşlar, demirler işte böyle kazamadım. Şimdi artık böyle kazacağım. Neyse, bir maden bulduk. Arkadaşlar, çok karanlık oldu ya. Arkadaşlar, bir sabah olsun gelelim. Arkadaşlar, 32 saat burada durdum ya. Bu ne ya? Sabah olmasını beklemek çok zor. Kömür de var. Kömür de zaten benim yeterine kadar kömür. Aa, kömürüm yok mu? Alayım. Evet. Oha.
Şarjörünü de alın.
Hop arkadaşlar böyle şey yaptığımda öyle kadar rüzgar oluyor. Arkadaşlar burası ev yapmalık bir yer. Arkadaşlar bu modu kesin alın ya, çok güzel. Appendix modlarını yüklemiş gibi hissettim. Bu ne? Şimdi demirler kazılacak. Evet. Bu oyunum çok kasıyor. Hayatım boyunca ilk defa böyle bu kadar şey kastım. Hala beni sardılar bunlar. Ben bunlardan istemiyorum. Lütfen gidin. Oha, envanterime bakın.
Ya ne oldu be?
Taş.
Kapıyı kapa o zaman.
O zaman kimseye taş ihtiyacı olmayacak. Ben bu taşla. Aa, odunumu attım. Odunum gel bakalım. Önce ben bu taşlardan kurtulmak istiyorum. Bundan önce bir kule yapacağım. Yani en iyi YouTuber bile bu kadar bu modu bulamaz yani. Ben bunu yeniden kırdım. Öyle ben burada kaldım. 4 olsaydım şu anda buradan düşünce bir şey olmuyor. Bari dur, uzaklaşma alanı olacak. Bunu at, bunu at. Bunu at, bunu at. Kalsın. Bunu at. Bunu at. Bu hiç şey hemen. Bu da at. Bunu at, bunu at. Bu kalsın. Bunu at, bunu at. Bunu kalsın bunlar. Bunların hepsi kaldırsın. Ben 4 olarak buraya insem tüy düşüş modu. Aa! Kim vurdu arkadan bana? Herobrine var, bu ne lan? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir de bir şey çizeceğim. Abone olun. Bye bye.